ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا.
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Kuran ve sünnete baktığımızda Ramazan ayının sair aylardan Kadir Gecesi'nin 1000 aydan daha hayırlı olduğunu görebiliyoruz. Ramazan ayının faziletine bakacak olursak Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan gelen rivayette İmam Nesai rahimehullah süneninden aktarıyor. An Ebi Hureyre'te kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etekum Ramazan. Diyor ki Ramazan ayı geldi. Şehrun mübarekun. Mübarek bir ay olan Ramazan ayı geldi. Ve devamında Feradallahu azze ve celle aleykum siyamehu. Allah bu ayda size oruç tutmayı farz kılmış. Ve bu ayda tuftahu fihi ebvabus semai ve tuhlaku fihi ebvabul cehim. Bu ayda sema kapıları açılır, cehennem kapıları ise kapanır. Ve devamında ve tuhallu fihi merdetuş şeyatin. O ayda da şeytanlar bağlanır. Ve devamında yine lillahi fihi leyletun hayrun min elfi şehrin. Bu ayda öyle bir gece vardır ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Ve men hurime hayraha fekad hurim. Bu gecenin hayrından mahrum kalan muhakkak ki gerçekten kesinlikle ne olmuştur? Mahrum kalmıştır. Allah Azze ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan gördüğümüz gibi ne diyor? Etâkum Ramazan, yani Ramazan geliyor. Buna göre hazırlık yapın. Şehrun mübarekun, mübarek bir ay olarak. Tabi başka rivayetlerde de cennet kapıları açılır, rahmet kapıları açılır diye lafızlar da mevcut. Şeyh Elbani Rahimullah'ın sahihlediği Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçen rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün minbere çıkıp 3 kere amin, amin, amin dedi. Ona denildi ki ey Allah'ın Resulü, sen minberdeyken 3 kere amin dedin. Sonra da yani bunu neden dedin diye sordular. Sonra ise şöyle dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Cebrail bana gelip kim Ramazan'a yetişir de bu ayda bağışlanmazsa cehenneme girer ve Allah'tan uzaklaştırsın dedi. Ve sonrasında amin dedi. Ben de buna mütakip amin dedim diyor. Görüldüğü gibi her kim bu ayın, bu gecenin hayrından mahrum kalırsa nedir? Fakat hurime. Gerçekten de mahrum olmuştur diyor. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da ne diyor? Amin, amin, amin. Kim Ramazan'a yetişir de bu ayda bağışlanmazsa, cehenneme girerse Allah onu uzaklaştırsın diyor Cibril Aleyhisselam ve o da amin diyor. Ramazan'ın her gecesinde Allah'ın cehennemden azat ettiği kimseler vardır. Nitekim Ebu Umame radıyallahu anhu'dan merfu olarak rivayet olunduğuna göre Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. İnne lillahi inde kulli fitrin uteka. Şüphesiz Allah'ın her iftar vaktinde cehennemden azat ettiği kimseler var. Bu da Ahmet'in Müsned'inde, Elbani Rahimullah ise sahihliyor. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Şüphesiz Allah'ın Ramazan'ın her gece ve gündüzünde cehennemden azat ettiği kimseler vardır. Yine Ramazan'ın her gece ve gündüzünde her Müslümanın kabul olunan bir duası vardır. Her kim duasının kabul olunmasını istiyorsa Ramazan'a hazırlanması gerekir değerli kardeşlerim. Ramazan bundan önceki, kendinden önceki aylar gibi değil, kendisinden sonraki aylar gibi de değil. Ramazan mübarek ve kendisinde birçok hayrı barındıran bir aydır değerli kardeşlerim. Buna sebep Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o ayın hayrından mahrum kalan ne olmuştur? Fakat hurim. Evet. Muhakkak ki ne olmuştur? Mahrumiyete uğramıştır. Allah Azze ve Celle Ramazan ayında cennetlerin kapılarını açar, cehennem kapılarını kapatır ve şeytanları zincire vurur. Buhari ve Müslim'de geçen rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İzâ câe Ramazan, Ramazan ayı geldiğinde futtihat ebvâbul cenneh, cennet kapıları açılır ve hullikat ebvâbun nar, cehennem kapıları kapanır ve suffidetiş şeyatin, şeytanlar ise bağlanır.